Elif Nur.
Efendim.
Anneciğim Zeynep nerede? Zeynep'i gördün mü?
Yo.
E nereye gitti bu çocuk?
Nereye gitti?
Şurada oyun oynuyordu. Dur şuraya bakayım. Aa, burada da yok. Zeynep. Zeynep kızım ses verir misin? Yok mu anneciğim orada?
Orada da yok.
Gel öbür odalara bakalım bir.
Masa altında da yok.
Ya nereye gitti bu çocuk?
Nereye gitti öbür odaya?
Hadi gel. Dur bir de babana sorayım bir. Elif, Ramazan Zeynep nerede?
Bilmem.
Yok mu?
Bilmiyorum, ben burada çalışıyordum, haberim yok.
Aa, gelmedi mi buraya?
Yok, hiç gelmedi yanıma.
Allah Allah. Nereye gitti bu çocuk?
Bilmiyorum, bir dedesiyle bakın, orada olabilir mi?
Bir bakayım o zaman.
Hadi bakın bakalım.
Elif Nur orada mı anneciğim kardeşin?
Anne burada da yok.
Ya bu çocuk nereye gitti? Çilek evde de mi yok?
Zeynep buradasın.
Yok mu orada? Gel babaannesine bir bakalım gel. Belki babaannengile gitmiştir. Hadi çabuk çabuk. Ya nereye gitti bu çocuk?
Hadi.
Hadi anneciğim çabuk babaannengile mi gitti acaba? Çabuk hemen bir bakalım. Hadi gel asansöre bas. Bas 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 bas.
Anne bu nereye gitti böyle?
Ya bilmiyorum ki Zeynep nerede. İnşallah bulabiliriz Elif Nur.
İnşallah babaannemgile gitmiş midir?
İnşallah babaannengildedir. Hadi geç geç asansöre bin. Bin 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 bin. Hadi Elif Nur bir bakalım. İnşallah buradadır anneciğim. Hadi bas babaannengile bas bas bas. Bakalım burada mı? İnşallah buradadır. Hemen soralım.
Amca.
Efendim amca?
Anne Zeynep burada mı?
Yok amca. Ne oldu?
Zeynep gelmedi mi?
Yok, gelmedi.
Allah bu kız nereye gitti ya? Evde aradık bulamadık.
Yok mu Zeynep?
Yok.
Allah Allah.
Hadi gel Elif Nur aşağı tekrar bakalım anneciğim evimize gel.
Allah Allah.
Burada yokmuş.
Bana da haber verin ha bulunca, tamam mı?
Tamam. Elif Nur burada da yok anneciğim. Ne yapacağız?
Anne bu nasıl?
Al anneciğim bunu as. As anneciğim. Eyvah Zeynep'i kaybettik. İnşallah bulurlar bize haber verirler. Değil mi anneciğim?
İnşallah. Zeynep'i çok özledim.
Zeynep neredesin anneciğim? Hemen bulmalıyım seni. Hadi gel gidelim. Bir gören olursa burada görür haber verir bize. Hadi gel. Elif Nur anneciğim odamıza iyi baktınız mı? Belki odasındadır ya.
Bir de buraya bakalım.
E bir de dolapları aç, dolaplara bakalım. Hey!
Oynuyordum.
Ay Zeynep sen ne yapıyordun anneciğim?
Ben oynuyordum.
Oynuyor muydun? Ama biz çok korktuk. Sen kayboldun zannettik anneciğim.
Zeynep aksesuarı bile resmini yapıştırdı.
Evet, babaannengile sorduk. Sen yoksun, hiçbir yerde bulamamıştık seni. Gel. Gel anneciğim gel gel. Örtme gel gel. Bak buraya saklanmış gel. Bir daha yapma böyle tamam mı?
Gel
Saklanma bak bulamadık biz seni.
Elif ve Zeynep büyürler.
Ya bu ne böyle? Evimizde bir şey var.
Anne kertenkele diyor.
Ay biz... Durun. Tamam hayır dur yavaş git. Yavaş.
Anne bir şey var orada.
Anneciğim bu hayalet mi?
Bakalım kim geldi?
Ta ta ta.
Hoş geldin Ramazan. Bu ne ya? Ya bu ne?
Hazır. Kızları aldım.
Ya içimiz dışımız puzzle oldu.
Niye ki?
Sabah akşam puzzle yapıyoruz ya.
Kızım, Elif, Zeynep.
E kızlar baksana puzzle yapıyorlar gene.
Oo. Oo, kolay gelsin. Size yeni puzzle.
Aa.
Ya. Ya Elif baksana baban ne almış?
Yeni puzzle.
Yeni puzzle almış size.
Baba. Harry
Ya be.
Oo, saat geç olmuş artık, yatın artık.
Potter'lık çok güzel.
Yatın.
Hayır ya.
Ya hayır ya.
Yatmanız lazım.
Ya baba daha geç bile değil.
Ya baksana bunu ne yapıyorlar? Bak gördün mü? Ben buraları hep ben temizliyorum.
Tamam ama şey.
Ben temizliyorum, ben topluyorum.
Ya anne puzzle yaptık. Temizleyiver.
Ya istemiyorum, bir daha alma lütfen puzzle falan ya.
Evet.
O zaman bak şöyle yapalım.
Ya versin.
Şimdi yatın.
Hayır istemiyorum.
Geç oldu. Tam toplayacaklar.
Tamam.
Yatın tamam mı? Şimdi geç oldu, yatın.
Ya.
Hayır.
Tamam hadi yatın kızlar.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Yatmayan kızların hikayesini biliyor musunuz siz?
Bilmiyoruz.
Hayır.
Gizemli hayalet geliyormuş yatmadıklarında.
Ya saçmalama sen de ya.
Ha baba öyle bir şey yok. Anca rüyalarında.
Saçmalıyor babanız kızlar.
İyi tamam, yatmayın o zaman.
Elif, Zeynep.
Benden söylemesin. Ben yatıyorum. Benden söylemesin.
Sen yatıyor musun?
Evet.
Elif, Zeynep ne yapıyorsunuz?
Evet.
Puzzle'a devam mı?
Evet.
Daha çok mu?
Anne baksana çok karışık.
Bak bu da minnacık, bu da kocaman.
Aa, baya... Kaç parçalı?
500.
Kaç parçalı bu?
500.
Aa kızlar, bir ses duyuyorum. Benim duyduğum sesi duyuyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Zümra!
Evet.
Ay bu ne?
Gelin bir bakalım.
Oha.
Bu ses ne? Bu ses ne Elif?
Zeynep sen bak.
Elif bu ses ne? Nereden geliyor bu ses?
Ya abla en büyüğüm sensin.
Ya Elif.
Belki dışarıdan gelmiştir.
Ya hayır, evden bir yerden geliyor bu ses.
Bir dakika susun bir.
Evet. Babam yabancı.
Susun be.
Çok korkunç. <gasps> Ya korkuyorum ben.
Ya anne ya dışarıdan geliyorsa?
Gelin içeriye bakalım. Gelin bakalım, içeriye bakalım. Ramazan nerede?
Bilmiyorum. Uyuyacağım demiş.
Ah Zeynep ne oldu? Zümra! Zümra ne oldu? Zümra ne gördün?
Işık yandı.
Anne ışık yanıp sönüyor.
Evet galiba lamba patladı.
Zeynep, Elif ses kesildi, bir bakalım. Hadi gelin. Bak bakalım.
Işık yanıp sönüyor.
Ah, Zeynep, Elif. Zeynep. O ne öyle?
Zümra gel gel.
Dur.
Zümra gel bana. Bana gel.
Zümra ablana sarıl.
Zümra bana gel.
Tamam korkmayın, korkmayın.
Ben kime sarılayım?
Ya anneciğim bu ses ne ya?
Ne olmuş olabilir?
Nereden geliyor? Ne var orada? Bir şey mi var?
Bir şey yanıp sönüyor.
Elif bir şey var.
Beyaz bir şey var.
Tamam bakalım, tekrar bakalım, gelin.
Ben de bakayım.
Bakalım.
Ya bu ne böyle? Evimizde bir şey var.
Anne kertenkele diyor.
Evimizde bir şey var.
Evet.
Evimizde bir şey var. Anneciğim ne bu?
Anne vallahi Zümra ne oldu biliyor musun?
Ne bu? Anneciğim. Anneciğim ben gidiyorum.
Babam yaptı.
Ben gidiyorum.
Açık unutmuş olabilir misin? Yok. Ben...
Ay biz... Durun.
Bakalım mı gel? Gelin bakalım.
Hayalet mi var?
Zeynep sen bağırdın.
Ben gelin.
Zeynep ilk sen önden yürü.
Tamam gelin. Tamam hayır dur yavaş git. Yavaş.
Anne bir şey var orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş hayalet var.
Cennet geliyor.
Evimizde hayalet var. Zeynep gel bakalım. Zeynep gel, en cesaretlimiz sensin anneciğim.
Anne bir dakika dur bir.
Yaklaş.
Zeynep önden sen yürü ya.
Zeynep en cesaretlimiz sensin anneciğim.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gelin yavaş yavaş. Anneciğim bu hayalet mi? Dur yavaş.
Anne perde oynadı.
Perde oynuyor kızım, hayalet mi var orada?
Durun bir dakika.
Gelin yaklaşalım bir.
Anne ben daha fazla yaklaşamayacağım.
Yaklaşalım.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Kim benim etrafımda bana
Ay! Ay bu ne böyle? Bu ne böyle?
Evinden gidin diyor.
Hayır yaklaşalım Zeynep gel.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Zeynep?
Ben de onun perdeyi hareket ettireceğim.
Hayır Zeynep.
Dur bakalım bir. Zeynep yaklaş.
Evimi
Ah! Evimi terk edin diyor.
Ya burası bizim evimiz.
Hayır, burası bizim evimiz. Sen terk et evimizi.
Kim benim evimde beni rahatsız ediyor?
Sen artık bizi rahatsız ediyorsun.
Burası bizim.
Senden korkmuyoruz. Çabuk çık oradan.
Evet. Aa!
Durun ya, korktuğumuzu belli etmeyelim. Durun sakin olun.
Zümra gel.
Korktuğumuzu belli etmiyoruz.
Zümra.
Aa! Ya.
Aa!
Ya baba.
Ya ışığı yakar mısın?
Bir şey yapacağım.
Işığı yakar mısın? Ya sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Ya baba komik miydi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Dur. Zümra bir şey söyleyeceğim.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Evet ya.
Yatmazsanız ben de sizi böyle korkuturum.
Yapmıyorum.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Yapmıyorum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Anne ben sabahlıyorum. Tamam ben sabahlıyorum.
Bunu dediğine inat. Gece 5'e kadar oturuyoruz.
Ben sabahlıyorum.
Gördüğünüz gibi sizi nasıl korkuttum ama?
O sesi nasıl çıkardın?
Baba ya.
O sesi şu. Beni evimden rahat bırakın.
Baba ya.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Çok kötü korktuk ya.
Hadi bakalım yataklara, geç oldu, geç oldu.
Hayır.
Hadi yatın
Yapmayacağım.
Hadi bakalım, hadi
kızlar.
Gece 5'e kadar yatmıyorum.
yatın. Yatın bakalım.
Yatır.
Yapmıyorum.
Yalnız kızların intikamı çok kötü olacak.
Evet çok kötü olacak.
Bekliyorum.
Seni öyle bir kışkırtmazsan benim de adım Zeynep olmaz.
Hadi bakalım. Sana